Van Büyükşehir Belediyesi öz kaynaklarıyla filosuna kattığı 57 yeni hizmet aracını basına tanıttı. Yaklaşık 40 milyon 148 bin 240 liraya mal olan araçlar Van Gölü temizliği başta olmak üzere belediyenin çevre hizmetlerinde kullanılacak. 2019 yılından bu yana Büyükşehir Belediyesi filosuna 90 milyon liraya 123 adet araç kazandırıldı.
Van Büyükşehir Belediyesi öz kaynaklarıyla filosuna kattığı 57 yeni hizmet aracını basına tanıttı. Yaklaşık 40 milyon 148 bin 240 TL'ye mal olan araçlar Van Gölü temizliği başta olmak üzere belediyenin çevre hizmetlerinde kullanılacak. Törenin açılış konuşmasını yapan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, yeni araçların tamamının belediyenin öz kaynaklarıyla alındığını söyledi.
Ayrıca 2020 ve 2019'da da toplu taşımadaki sıkıntımızı gidermek üzere 54 adet otobüs satın alındı. Geçen yıl VASKİ'mizin onarım ve yeni hat döşemelerinde daha hızlı hareket edebilmesi için 12 araç satın alındı. Bunlardan bir tanesi kanal temizleyicisi. Bu hemen hemen diyebilirim ki Türkiye'de çok az belediyede olan bir araç. 3 adet basınç aracı, 3 adet de vidanjör ve ihtiyaç olan diğer araçlar satın alındı. Bu süre zarfında Van Büyükşehir Belediye'miz ve VASKİ'miz 123 adet iş makinesi alarak Vanlı'nın hizmetine sunuldu. Ve bunlar içinde ödenen belediyemizden çıkan bütçede 90 milyon civarında. Bunlar hepsi döviz kur artışlarından önce alınmış, belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla, kendi normal bütçesiyle alınan araçlarıdır.
Bilmez, yapılan yatırımlarla belediyenin toplu taşıma ve hizmet araçları filosunun daha da güçlendirildiğini ifade etti.
10 adet kamyon, 1 adet dozer, 2 adet eskavatör satın aldık. Bunları bugün inşallah hizmete alacağız. Bu araçlarımızla sahildeki çamur temizliğinde inşallah iyi bir ivme kazanacağız. Aynı zamanda bu kamyonlarımıza kışın karla mücadelede de yararlanabilmek için önlerine bıçak takıldı. Karla mücadelede de aktif olarak kullanılacak. Kamyonlarımız aynı zamanda park bahçelerde Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığımıza da destek verecek. 9 adet kazıcı ve yükleyiciyi tekrar bu sene satın alarak belediyemizin hizmetine, dolayısıyla vatandaşımızın hizmetine sunduk. Yine bu geçen yıl içinde değişik birimlerimizde kullanılmak üzere 35 adet iş makinesi ve taşıt alındı.
Burada kısa bir konuşma yapan Van Milletvekili Abdullah Arvas ise alınan araçların hayırlı olması temennisinde bulundu.
Kamuoyuna tanıtım toplantısımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hamdolsun Allah'a 3,5 yıldır belediyelerimiz, kayyumlarımız ciddi bir şekilde Van'ın imarıyla, inşasıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla ciddi bir çalışma sergilemektedirler. Hangi alanda bir açıklık varsa o alanda yoğunlaşıp gerek yerelde gerek Ankara'da kamu ve toplumsal talepler konusunda ciddi performans 3 vekil olarak sergiliyoruz. Van eskisi gibi değil, huzur kenti, ilim kenti, irfan kenti, yaşanabilir bir kent olması için elimizden ne gelirse bu gayreti inşallah göstereceğiz.
Yapılan konuşmaların ardından dualar edildi. Daha sonra Vali Mehmet Emin Bilmez ve beraberindekiler alanı gezerek araçları inceledi.
Sevgili izleyiciler, araç filolarının yüksek olması, fazla olması güzel bir şey. Şöyle ki işte kar yağıyor. Mesela bugün, dün akşamdan beri bütün ilçeler, merkez başta olmak üzere bütün ilçelerde araç temizleme araçları saatlerce çalıştı. Gece gündüz hiç durmadı ve sabah vatandaş uyandığında yollar tertemiz hale gelmişti. Bu açıdan kutluyorum belediyelerin tümünü. Hakikaten böyle geçmişte kar yağdığında günlerce kaldığımızı, Van halkının isyan ettiğini biliyoruz. İlçelerde, kırsal alanlarda çok daha fazla kar yağdı. Diyeceksiniz ki çok az kar yağdı. Bunu diyeceksiniz. Belki ekranları başında izleyenlerin sözlerini duyar gibiyim. Ancak çok az yağdığında da kırsal alanda çok fazla yağmış. Buna rağmen çok hummalı, müthiş bir çalışma var. Bunu söylememin nedeni şu. Birçok farklı illerde arkadaşlarla konuşuyoruz. Diyorlar ki inanın şehir merkezinde kar yağınları o kadar çok fazla ki hiç kimse temizlemiyor, vatandaştan da bir tepki yok. Başka illerden bahsediyoruz. Van'da olsa vatandaş isyan eder diyorlar. Yani bugün birçok arkadaşla böylesi bir muhabbetimiz oldu. Van'da karla mücadele çalışmaları son derece takdire şayan. Ve inşallah daha çok yağar ve bu temizlikte de daha net bazı şeyleri görme imkanına sahip oluruz. Şimdi